Vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi muhkem kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu qu enfusekum ve ehlikum naran ve kuduhan nasu vel hicara ila ahiril ayet. Sadakallahu azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hayrukum hayrukum li ehli ve ana hayrukum li ehli. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Ailemiz huzur ve güven kaynağımız. Muhterem Müslümanlar, Yüce Rabbimiz kadın ve erkeği yeryüzünün en değerli varlıkları olarak yaratmış, farklı niteliklerle donatarak birbirine eş kılmıştır. Dünya hayatının yükünü birlikte taşıyalım, birbirimizde huzur bulalım diye bizlere aile olma nimetini bahşetmiştir. Aile, insanın yalnızlığına kalkan olan, Allah'ın rahmetiyle korunan, neslin devamını sağlayan güzide bir kurumdur. İnancımızın, şahsiyetimizin, yaşam tarzımızın şekillendiği en değerli çatıdır. Aile, çocuklarla büyüyen, güzelleşen, gençlerle geleceğe kök salan bir çınardır. Aziz müminler, kadın ve erkeğin meşru nikahla bir yuva kurması ailenin ilk adımıdır. Aynı ideal ve duyguyla Allah'ın rızası doğrultusunda bir ömrü paylaşmak ise aile olmanın sırrıdır. Hunne libasun lekum ve entum libasun lehun. Eşleriniz sizin için bir elbisedir. Siz de eşleriniz için birer elbisesiniz buyuran Rabbimiz, bizi birbirimize güven vermek, koruyup kollamak ve uyum içinde yaşamak için var etmiştir. Kadınıyla erkeğiyle her fert ailesine sevgiyle, merhametle ve sadakatle bağlanmalıdır. Her türlü günah ve haramdan, şiddet ve tehditten ailesini muhafaza etmeli, iffetli ve onurlu bir aile hayatı sürmelidir. Kıymetli Müslümanlar, aileyi hedef alan tehditlerin arttığı, fıtrata aykırı tahribatın hızla yayıldığı bir çağdayız.
Ailenin özgürlükler önündeki engelmiş gibi gösterilmeye çalışıldığı bir ortamdayız. Sorumluluk almadan tek başına yaşamanın daha cazip olduğu fikrinin özendirildiği bir zamandayız. Oysa aile kurmak insan fıtratının bir gereğidir. Bizler yalnız değil, aile içinde mutlu yaşayabilecek şekilde yaratıldık. Ailemizin huzurlu, aile bağlarımızın güçlü olmasını dilemek bizim hamurumuzda vardır. Bu yüzden biricik örneğimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizi aile kurmaya ve ailemiz için iyilik yapmaya davet ederek şöyle buyurmaktadır. Sizin en hayırlınız ailesine karşı en hayırlı davranandır. Ben de sizin ailesine karşı en hayırlı olanınızım. Muhterem Müslümanlar, vaazda da zikredildiği üzere ülkemiz genelinde ve yurt dışında inşaatı devam eden camilerimize maddi destek sağlamak amacıyla tüm camilerimizden yardımlarınız talep edilecektir. Cenab-ı Allah yardımlarınızı dergâh-ı uluhiyetinde kabule karin eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblegan nizâm kelâmullâhil melikil azizil allâm kemâ kâlallâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuriyel Kur'ân festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamûn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Muhakkak ki Allah katında din İslam'dır. Ve kâle aleyhissalâtu vesselâm. Et-tâibu minez-zenbi kemen lâ zenbe leh.